Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün güncelleme geldi oyuna. Bununla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Öncelikle herkesin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Bu güzel günde evlerimizde olmaktan dolayı açıkçası birçoğumuzun içi buruktur. Ama bugünler de geçecektir elbette. En önemlisi sağlık. Bu zamanı sağlıklı bir şekilde geçirmek çok önemli. Arkadaşlar bugün 19 Mayıs. Bugün oyuna yeni bir güncelleme geldi. Yeni güncelleme ile birlikte neler geldi öncelikle onlara bakalım. Yavaş yavaş da tabi güncelleme geldi. Tabi insanlar bilgisayarını kapattıkları için parti yavaş yavaş oturuyor. Şu an gideceğim ben de. Durum ne ne değil göreceğim açıkçası oraya gittiğimde. Arkadaşlar yeni güncelleme ile birlikte bot güncellemesi geldi. Bunu aşağıda linkte bırakırım. Sonra oyunda bir takım değişiklikler var. Ama tabi bizi de çok ilgilendirmiyor ATR serverında olduğumuz için. Gelin hep birlikte bakalım. Arkadaşlar öncelikle Eris server'ı geçen bahsettiğim gibi 100 cap'ti. Bugün itibariyle 110 cap oldu ve oyuna yeni harita olan Alex geldi. Yeni item skill'leri güncellediler. Unique güncellemesi gelmiş. Yani tabi 110 olduğu için 110'a çekince maksimum level increase up to level 110 olmuş. Bir diğer yenilik de şeye geldi, Kali'ye. Kali'de şu an itibariyle artık 140 cap oldu. Buna da level cap open 140 olmuş. Ondan sonra yeni harita ve monster gelmiş. Bu yeni harita galiba Ice Temple, Fire Temple. Girişlerin de buraya nasıl girileceğini söylüyor. Bu girişlere Taklamakan'daki bir NPC'den, şu üst tarafta bir NPC bulunuyor. Bizi ilgilendiren bir şey gelmiş. Açıkçası bug'lar fixlenmiş. Server stabilitesi arttırılmış. Kale Eris'in şeyi arttırılmış. Ramazan event'ı bitti. Bu geçen hafta bitmişti zaten. Galiba bu hafta bir süre verdikleri için o süre zarfında kazananların ödülleri alması için de bu hafta. Bu hafta da öyle bitti. Dediğim gibi arkadaşlar o şekilde bitirdik Ramazan event'ında. Yani gerçek hayatta da bakarsak Ramazan'ı bitirdik. Bugün Kadir Gecesi. Herkesin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Umarım bugün edeceğiniz dualar kabul olur.
Oyuna bu gibi yenilikler geldi. Dediğim gibi bot güncellemesi geldi. 1.64 sürümüne geçti bot. Yani ne geldi onu da bilmiyorum. Kali ile güncel level gelince galiba map haritası değişti. Onun için güncelleme geldi ama çok da gerekli olmadığını düşünüyorum. Zaten halihazırdaki bot güncellemelerini oraya da yansıtabilirlerdi. Yani halihazırda kullandığımız bot yani 140 hep için oraya içinde kullanılabilir miydi? Bir gerek var mıydı bot güncellemesine bilmiyorum. Dediğim gibi şu an daha arkadaşlar toparlanmamış, toparlanır. Benim dikkatimi çeken bir şey daha var. Arkadaşlar yerden gold düşmüyor. Ben mi dikkatimden kaçtı bilmiyorum ama daha önceden buradan kasıldığımız zaman burada gold düşüyordu. Şu an 0 gold gözüküyor ve toplayınca 0 yani. Yani aklıma direkt şey geldi. Eğer gold düşüyorsa şu an yoksa tekrar bir güncelleme gelir mi? Direkt aklıma benim o geldi. Yani bilmiyorum, biraz bana da saçma geldi açıkçası. Bakalım yani akşama doğru tekrar check olmayacak diye bir şey de yok. GM'lerin işi belli olmaz. Bir yerlerde hata yapmışlardır. Yani çok da şaşırmam açıkçası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ya biraz da sohbet edelim. Açıkçası bu çar ilk başta Spear'di. Spear'ken gerçekten çok fazla vuruyordu. Yani Sword'a çevirdiğime hiç pişman olmadım diyebilirim. Bu arada başkasının petleri gold'u topluyor ama hani sıfır gold. Gold düşmüyor. Yani gold düşmese zaten hiç düşmez. Ama gold düşüp de sıfır yazınca benim aklım bir bulandı açıkçası. Diğer taraflarda durum öyle mi bilmiyorum. Biraz da merak ettim açıkçası. Bakalım yani belli olur ya bir süre sonra belli olur diye düşünüyorum. Hatta şehre gitsek yünekler var. Onlar bize mavi gözükeceği için hiç gold düşmez. Bizim karşıya gitmemiz lazım. Bir gidelim. Birlikte gidip bakalım. Bir süre sıkıntımız yok. Birlikte bakalım. Bu arada ben dün itibariyle kaydı buraya almıştım. Burada da vergi kesiyorlar Konstantin'e ait olduğu için. Demiş, bilmiyorum söyledim mi? Konstantin'e de artık bir şey var. Adını siz söyleyin.
Burada da bir kale var. Jangan'da olduğu gibi. Burada vergi kesiyorlar ve hani server'ın da çoğunun burada olduğunu düşünürsek bana biraz anlamsız geldi. O yüzden açıkçası tekrar Alex'e kayıt yaptıracağım. Çünkü Alex'ten buraya gelmek çok uzun değil. Yani çok fazla süre kaybetmez girişinde olduğu için. Merak ettim. Yani 0 gold düşüyorsa demek ki akşama doğru tekrar bir güncelleme getirecekler. Çünkü çok saçma olur yani öyle bir durumda. Zaten bu güncellemelerin pek faydadan çok zarar getirdiğini düşünüyorum oyuna karşı. Pek de güncelleme taraftar değilim. Hazır olan bir şeyin üzerine tekrar yeni bir şey çekmelerini pek akılım ermiyor. Bu arada bir arkadaş akademiden mezun olmuş. 87 idi, 112'ye çıkmış. Yani 13 oradan 12 oradan 25 akademi honor puanı gelmiş. Yanlış söylemeyeyim. Evet. 13, 12, 25. Mezun olacak arkadaşlar da olduktan sonra yavaş yavaş akademiyi de arttıracağız. Yani öyle umut ediyorum. Akademi kasmak gerek arkadaşlar. Yani şart. Peki elimizi vuramazsak da insanların da nasıl akademi kastığını görüyorum açıkçası. Proxy'lerle bağlanıp. Bu arada buradan gitmek istiyorsanız da Paros Lighthouse'a deyince Alex'in en uç noktasına ışınlıyor bizi. Ve ben gerçekten merak ettiğim için geldim buraya. Eğer gold düşüyorsa demek ki ben bu zamana kadar dikkatimden kaçmış. Hızlı bir şekilde hem buraya kayıt yaptıracağım hem de hızlı bir şekilde hem buraya kayıt yaptıracağım hem de hızla şu karşıya geçebilirsem iyi olur. Bakalım. Dediğim gibi artık Kali 140 oldu. Eris 110 oldu. Tabi Eris'e geçen hafta bekleniyordu 110. Biraz oraya geç geldiğini düşünüyorum açıkçası. Ama artık onlar da Alex'te hızla level atlarlar. Yani bir sonraki güncelleme ne zaman gelir bilmiyorum ama sanırım o güncellemeyle birlikte Eris'in leveli tekrar artacaktır. Çünkü 100-110 arası insanlar çok rahat kasılabilir. Alex'le açıldıysa, Alex'in açılması demek buranın açılması demek, Job Cave'in açılması demek. Yani insanların hem SP kasabileceği hem de rahatlıkla kasılabileceği bir sürü slotlar oluştu. Ki buralarda çok seri moblar çıkıyor. Özellikle şu bölümde. Hani şöyle söyleyebilirim, sanki PvP server'mış gibi moblar akın akın çıkıyor. Yani çarınız ne kadar sağlam olursa olsun yatma ihtimali de çok yüksek.
Ben hızla gidip bakacağım. Bu donma internetten kaynaklı mı yoksa oyunun güncellemesi alakalı mı bilmiyorum ama dün hiçbir şey yoktu. Bu kadar yoktu. Bilmiyorum açıkçası. Arkadaşlar sette değişik bir şey yapmadım. Kasılmaya devam ediyor. Yani 120'lerde de dayanıyor. Daha demin de biraz bahsettim. Spear'ken yani gerçekten bu kadar dayanmıyordu. Sword'a geçirdiğime başlarda biraz sıkıntı yaşarım diye düşünüyorum. Çünkü bana çoğu sorduğum kimse geçirmedi. Server'da shield pahalı. Şu an 13 degree rare shield var ama yani şunun legendini piyasada 8B'ye satıyorlar. Yani 8B'de kişisel olarak oyundan birinden aldığınızı düşünürseniz 30 liradan alsanız 240 lira yapar. İnternet sitesinden aldığını düşünseniz yapacağı fiyatı söyleyeyim size. 40 lira, 37-40 liradan hesaplasanız 56 daha ekleseniz yani 300 lira falan bir para yapıyor. Arkadaşlar ben merak ettiğim için buraya geldim. Burada da 0 gold düşüyor. Ya, güncellemede böyle bir şeyden bahsetmemişler. Büyük ihtimalle tekrar bir check atacak bu oyun. Hani benim düşüncem bu. Açıkçası yani bilmiyorum yani niye böyle saçma bir şey olduğunu anlam veremedim. Umarım bunu düzeltirler. Çünkü gold char'ları var bu oyunun. Onlar üzülür yani. Hani onsuz geçer mi? İnsanların gold char'ları gold toplanmazsa. Arkadaşlar hani videoyu burada sonlandıracağım. Dediğim gibi oyuna tekrar bir check gelebilir ama yeni güncelleme ile birlikte gelen şeyler sizlere paylaştım. Yeni bot güncellemesini de aşağıdaki açıklama kısmına yazacağım. Oradan da indirebilirsiniz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarınızı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.